Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. El Arabiyyetü Beyne Yedeyk serisinin birinci cildindeyiz. Ünite on beş. El Vahdetul Hamisete Aşrate on beşinci ünite. Et-Ders Et-Dersü Tasi'u ve Themanun seksen dokuzuncu ders. Et-Tedribul Hamis beşinci alıştırma. Ecib cevap ver. Anil es'ileti sorulara cevap ver. Nasıl cevap ver? Nasıl cevapla? Müsteinen yardım alarak, faydalanarak. Neyden? Bir suvari fotoğraftan. Fotoğraftan faydalanarak sualleri cevapla. Mâzâ ye'kulu Bedrun? Bedir ne yiyor? Bime yeş'uru Bedrun? Bedir ne hissediyor? Eyne Bedrun? Bedir nerede? Mâzâ yef'alu tabibul esnân? Diş doktoru ne yapıyor? Eyne Bedrun el'an? Bedir şu an nerede? Keyfe Bedrun el'an? Bedir şu an nasıl? Evet, abbir, anlat, tabir et, konuş. Hani su var fotoğraftan nasıl? Müsteinen yardım alarak, ne ile? Bil kelimat, kelimelerle, kelimelerden faydalanarak, kelimelerden yardım alarak fotoğraftan konuş, fotoğraftan anlat. Kema fil misal, misalde olduğu gibi. Şa'ara Halidun bi elemin şedidin fi enfihi. Halid burnunda şiddetli bir ağrı hissetti de fezehebe ilel müsteşfa, doktora pardon müsteşfa hastaneye gitti ve kabele görüştü, göründü. Et tabib doktorla, doktorla görüştü. Fehasahu onu Bedri pardon Halid'i muayene etti. Kim? Et tabib doktor. Elhamdülillah, elhamdülillah huve bi hayır. O şimdi iyi. Evet. Bu misalde olduğu gibi dedi burası. Yani burada olduğu gibi şuradaki fotoğraflara şu cümleden faydalanarak ne yapacağız? Bir mana, cümleler, kelimeler oluşturacağız. Halidun enfihi. Evet, Halid burada, enfihi burada. O zaman şöyle yapalım. Şa'ara Sa'idun.
Bi elemin şedidin fi udhunihi. Fezehebe ilel müsteşfa ve kabele tabibe fehasahu tabibu elhamdülillah ve bihayr. Şa'ara farisun bi elemin şedidin fi ra'sihi fezehebe ilel müsteşfa ve kabele tabib fehasahu tabib elhamdülillah ve bihayr. Şa'ara Halidun bi elemin şedidin fi enfihi fezehebe ilel müsteşfa ve kabele tabib. Evet, fi enfihi değil, fi sadrihi diyeceğiz. Fehasahu tabib elhamdülillah ve bihayr. Şa'ara Haşimun bi elemin şedidin fi esnanihi fezehebe ilel müsteşfa ve kabele tabib fehasahu tabib elhamdülillah ve bihayr. Şunu manalandıralım, mana verelim, tercüme edelim. Şa'ara Haşimun bi elemin şedidin. Haşim şiddetli bir ağrı hissetti. Nerede? Fi esnanihi. Dişinde. De fezehebe ilel müsteşfa, hastaneye gitti. Ve kabelet tabibe. Doktorla görüştü. Fehasahu tabibu. Doktor onu muayene etti. Elhamdülillah ve bi hayır. Şu anda o iyi. Fehasahu tabibu. Doktor ne yaptı onu? Muayene etti. Elhamdülillah ve bi hayır. O iyidir. Alecehu e, tedavi oldu, iyi oldu da diyebiliriz. Veya tehassene. Tehassene iyileşti. Yani huve bi hayır, o iyi oldu. O iyi. Burada o, o şekilde söyleniyor. O iyi. Ama bunu şimdi burada ne diyoruz? Şeara hissetti fiili mazi. Burada zehebe fiili mazi. Kabele fiili mazi. Fehasahu işte muayene oldu fiili mazi. Peki şöyle diyelim. Şiddetli bir ağrı hissetti de doktora gitti. Sonra doktorla görüştü. Doktor onu ne yaptı? Muayene etti. Sonra tehassene. Elhamdülillah ve bihayr. Elhamdülillah tehassene. O iyileşti. Ve ahazehu et-deva diyebiliriz. O deva aldı. Yani ilaç aldı. Ve tehassene ve iyileşti. Evet, buralarda bu şekilde. Yani şu birinci kelimeyi buraya, ikinci kelimeleri şuraya getiriyoruz. Diğer tarafların hepsi aynı. Kolay. Devam ediyoruz. El kıraetu vel kitabu betu okuma ve yazma. Evvelen öncelikle el kıraetu okuma. Sil eşleştir, eşleştirme yap, birleştirme yap. Beynel ibareti cümleler, ibareler, ifadeler ve hivarel münasip uygun, uygun ney? Diyalog arasında bir eşleştirme yap. Tamam. Mâzâ kâle et-tabibu? Doktor ne dedi?
Mâzâ kâlet tabibu. Doktor ne dedi? Kâle dedi ki el kalbu selimun. Kalp iyi, sağlam, sıhhatli. Velhamdülillah, elhamdülillah. Ve hunâke ancak orada irtifa'un kalilun fittâdi ve sükkeri. Şeker ve tansiyonda biraz yükselme var dedi. Evet, buranın karşılığını bulacağız şimdi. Şimdi burada neden bahsedildi? Bakıyoruz. El kalbü selimun irtifa fittat ve sükkeri. Bu iki kelimeye bakalım. Burada nerede? Evet. Bedrun kalbuhu selim ve indehu irtifa kalil fittâdı ve sükkeri. O zaman burayı burayla eşleştiriyoruz. Limâzâ zehebte ile ilel müsteşfa? Hastaneye niçin gittin? Limukabeleti tabibil esnan. Diş doktorla görüşmek için. Limaza niçin? Eş'ur, eş'uru bi elemin, bir ağrı şedidin, şiddetli bir ağrı hissettim. Nerede? Fi esnani, dişimde. Evet, burada neye bakabiliriz? Ee, mukabeleti tabibül esnan, tabibül esnan, eşur bi elem şedid fi esnani. Bu kelimeleri arayalım burada. Evet. Huve yeş'ur bi elemin şedidin fi esnanihi. Münasip bu oluyor. Burada kendi kendimiz konuşuyoruz. Öyle diyelim. Burada da şahsı ahar. Huve, o olarak anlatılıyor. Huve yeş'ur. O hissediyor. Burada da ben. Eşur ene. İlâ ayne tezheb. Sen nereye gidiyorsun? Ezhebu ila tavil enf vel udun. Udun. Limaza? Niçin? Eş'ur bi elem şedid fi uduni. Kulağımda bir ağrı hissediyorum. Evet. Tabibül enfi vel udun. Bu buraya ve şuraya bakacağız. Burada nerede var? Tabip Bedrün Marasa Riyada. Evet, burada yok. Bura, şuraya bakalım. Bedrün yukabilü tabil enf udun. Evet. Yeş'uru bi elemin şedidin fi udunihi. O zaman münasip burası için bu paragraf buraya uygun. Keyfe zehebte ilel müsteşfa, hastaneye nasıl gittin? Bil is'afi, cevap veriyor. Burası soru, buraya cevap. Ambulansla. Bime nasahake tabip. Doktor sana ne dedi, ne söyledi? Nasahani bi tenavul fevaki ve maresetir riyadati. Evet, spor yapmamı ve meyve yememi ne yaptı? Nasihat etti. Talebet tabib bedir mümaresetir riyada ve tenavul fevakiye vel hadravat diye burada geçiyor. O zaman burası da buraya münasip. Evet, burası bu şekilde. Devam edelim. İkra en nassa thumme cib binam ev bila. Önce nas'ı oku. Sonra evet veya hayır diye cevap ver. Tegayyebe. Devamsızlık yaptı. Gıyab. Devamsızlık yaptı. Okula gitmedi. Kim? Ömer ve uhtuhu. Ömer ve kız kardeşi. Fatimetu. Anit dirase.
E, tegayyebe an ile kullanılıyor. O zaman devamsızlık yaptı manasına geliyor. Hâzel usbu. Bu hafta Ömer ve kız kardeşi Fatıma okula gitmedi. Ömer şa'ra bi suda'in şedid. Ömer şiddetli bir ağrı hissetti. Suda biliyorsunuz baş ağrısı. Daha yeduhu. Evet, o kelimeyi de kullanıyorlar ama genellikle bu kelime. Ve elemin fi esnanihi yevmes sebt. Ve cumartesi günü dişinde bir şiddetli ağrı. Pardon, sadece ağrı, şiddet yok. Ağrı. Zehebe ila tabibil esnan. O şekilde alıştığımız için yukarılarda. Zehebe ila tabibil esnan. Diş doktoruna gitti. Sabah yevmül cuma. Sabaha yevmül cumati. Cuma günü sabahı diş doktoruna gitti. Derecetu hararetihi, ateşi mürtefiatun yüksektir, yüksekti. Fahasat tabibu, doktor muayene etti, esnanehu, dişini, ve nesahahu bir raha, ona istirahat etmesini söyledi diyelim. Burada nasihat etti, Türkçe'de pek kullanmıyoruz. Ve bir tenavülüt deva, ve daha niyi, buradaki vav atıf oluyor buraya. Aslında bu şöyledir. Ve nasahahu bi tenavülüt deva, bu takdirdedir. İstirahat etmeyi ve ilaç almayı ne yaptı? Nasihat etti, söyledi. Ba'de yevm, bir gün sonra zehebe Ömer'u ilel medrese. Ömer medreseye, okula gitti. Peki bu Ömer, Fatıma, Fatıma şe'arat bi suda'in şedidin eydan. Fatıma da çok şiddetli bir baş ağrısı hissetti. O da kim gibi? Ömer gibi. Vertefaat derecet hararetiha, ve ateşi yükseldi. Zehebet ma'a validiha, babasıyla gitti ila tabibil kalp. Kalp doktoruna, tabibetil kalbi. Evet, burada tabip, erkek doktor, burada bayan kalp doktoruna gitti. Fehasat kalbeha, kalbini ne yaptı? Muayene etti. Daha ve sadraha, göğsünü, ve gaset et-dağte. Et-dağta ne yaptı? Tansiyonunu ölçtü. Kalbuha selim. Kalbi iyi. Elhamdülillah, elhamdülillah. Hunake ancak irtifaun, orada e, yükselme var. Nerede? Fi sükkeriyi. Şekerinde yükselme var. Ve sebebu zâlike, bunun sebebi, bu şeyin sebebi, yani şekerinde yükselme olmasının sebebi nedir? Ziyadetül vezni, kilosunun fazla olmasıdır. Yani kilosu fazla olduğu için şekerinde yükseklik var, yükseliyor. Talebet minha, ondan istedi. Niye? Tabibetu, bayan doktor ondan istedi. Niye? Terke sükkeriyat. Şekerli e, yiyecekleri terk etmesini söyledi. Ve tenavulel hadravat, Ve tenavulel hadravat vel fevakih, sebze ve meyve almasını ve şekeri terk etmesini istedi. Ve nesahatha, ona yine ne yaptı? Bayan doktor Fatma'ya söyledi, nasihat etti, öğüt verdi. Söyledi diyelim. Lügat manasını söylemek burada yanlış oluyor Türkçe'de karşılığı. Bir rahati erbate eyyam. Dört gün istirahat etmesini söyledi. Evet. Şa'ara Ömer ve Fatimatu bi suda'in. Ömer ve Fatma ne yapıyor? Bi suda'in. Her ikisi de burada eydan diye geçti ya. Burada da aynı. İkisi de ne yapıyor? Başında bir ağrı hissediyor. Bu doğru. Zehebe Umaru ile tabip yevmel ahad. Ömer doktora pazar günü gitti. Zehebe ile tabib esna sabah yevmül cuma. Burası yanlış. Yevmül cuma olsaydı doğruydu. Nasihat tabi Umar'a bir raha erbaate eyyam. Erbaate eyyam Fatma için geçerli. Fatıma için. Burası da yanlış. Nasihat tabibeti Fatıma bir raha erbaate eyyam. Burası doğru. Burada görmüştük. Talebet tabibetü min Fatimeti terket dirase. Yanlış. Öyle bir şey demedi. Ne dedi? Terket sükkeriyat dedi. Ba'de hamsete eyyam, beş gün sonra zehebet Fatimatu ilel medrese. Beş gün sonra Fatıma medrese, okula ne yaptı? Gitti. Öyle bir şey var mı? Ömer gitti. Fatma ile alakalı böyle bir şey yok. Bunu da böyle yapıyoruz. Sebep irtifa sükker ziyadetül vezin. Doğrudur. Zehebe burada yazıyor. Zehebe Umaru ila tabibil kalp. Bu da yanlış. Tabibil, tabibetül kalbe giden kimdi? Fatma'ydı. Şurası doğru arkadaşlar. Yanlış oldu. Burası doğru. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.